Öncelikle Hazirun'a teşekkür ediyorum katıldıkları için, bizi dinlemeye <clears throat> teşrif ettikleri için. Aynı zamanda e, İSAR Vakfı ve Yönetim Kurulu'na ve program düzenleyen e, Akademik Kurulu heyete çok teşekkür ederiz. Bizi de bu kurula dahil, bu etkinliğe dahil ettikleri için çok minnettarım. Şimdi ben aslında e, bir genel resim çizmeye çalışacağım. Osmanlı öncesi ve Osmanlı dönemi ve Osmanlı'nın son e, yüzyılına kadar Osmanlı'da mantık çalışmaları açısından neler ortaya konuldu? Ya bunların biraz da aslında sayısal e, dökümlerini yapacağız. Yani biz Şemsiye diyoruz, Eperi diyoruz, işte e, İsagoji, Eperi'nin İsagojisi diyoruz, Huneci'nin Cümeli veya Muhtasa, e, Mucez fil Mantıkı, Keşfül Gavamizi diyoruz. Urmevi'nin Metali diyoruz ama bunlar aslında e, sayısal şeyde, yani ne kadar bir şeye tekabül ediyor. Gelenekte bunlar ne kadar konuşulmuş, kimler ne kadar konuşmuş ve hangi yüzyılda ne kadar bunlar üzerine telif çalışması veya istinsah çalışmaları yapılmış. Biraz da aslında enkaz çalışması yaptım ben. Yani e, şimdiye kadar e, konuşulan metinlerin tamamı Osmanlı'da gelenek oluşturan, Osmanlı öncesi, Osmanlı öncesi ve Osmanlı döneminde gelenek oluşturan bütün metinlerin aslında ekseriyeti e, hala daha günümüze neşir olarak çıkmamış metinler. Belki en fazla yani yüzde bir oranında ben söyleyebilirim hocam. Yüzde bir. Yani şimdi şeyi göreceksiniz inşallah. E, şablonları, tabloları ama günümüze intikal eden metinlerin neredeyse yüzde biri neşredilmiş. Yani çalışılmış olabilir. Bir makale olarak konuşulmuş olabilir. Ben özellikle neşir açısından konuşuyorum. Bu bağlamda biz bütün bir geleneğin genel bir resmini çizeceğiz. Aslında bir de sizi oraya götürüp orada neler olmuş onu göstermeye çalışacağım. Şimdi on üçüncü yüzyıl Osmanlı mantık geleneği açısından da tabii Osmanlı daha yok ama e, Osmanlı'nın kuruluş belki fikirde var. E, doğumu er, yaklaşıyor. Bu dönemde tabii mantık geleneği de çok büyük bir devrini yaşıyor şey açısından, kurucu metinlerin görülmesi açısından. Bizim Osmanlı'da konuştuğumuz veya Osmanlı'da e, üzerine metin kaleme alınan birçok e, yani şerh ve haşiye kaleme alınan birçok metin tamamı neredeyse bu yüzyılda yazılmış. Veya bu yüzyılın doğurduğu, ortaya çıkardığı talebelerin eliyle kaleme alınmış. Yani on üç ve on dördüncü yüzyıl. on üçüncü yüzyıl kurucu metinleri aslında bizim özellikle Huneci, e, Esirüddin Ebheri, Nasruddin Tusi, Necmüddin Katibi ve Siracüddin Urmevi bu yüzyılın özellikle kendisine damga vuran müellifleri. Bunların üçü e, biri Anadolu coğrafyasında, ikisi İlhanlı coğrafyasında. Fakat ilişkiler tabii güçlü hala. Yani bunlar Bağdat'a gidiyor, Anadolu'ya da geliyor. Fakat merkez olarak kendisine mesken edilmiş yerler bir kısmı İlhanlı, bir kısmı Bağdat, e, Irak ve e, Şam bölgesi, bir kısmı da Anadolu'da. Tabii o dönemde Anadolu aslında İbarat ve İlhanlı dönemi kadar güçlü değil şey açısından. Yani ulemanın kendisini çok fazla etkinliğini göstermesi açısından birkaç merkez var. Konya, Kayseri ve Belki buna çok sonralara, çok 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 sonralara dahil edeceğiz. Adana, yani on yedinci yüzyıla kadar doğru olacak. Bu bölgeler çok etkin. Osmanlı'nın kuruluşuyla birlikte tabii ki Bursa, Edirne ve İstanbul keza sonra etkin oluyor. Fakat burada özellikle biz bunları şimdi gösteriyorum. Bunların özellikle şöyle bir sonrasında neler kaleme alınıyor. Teftazani'nin Tesibül Mantıkı, Senusi'nin Muhtasarı, Muhibbi Şeyh Bihari'nin Sülemül Muravniki, Ahderi'nin Sülem, e, Sülemül Ulum ve Muravniki Ahderi'nin ve İbnül Venna'nın da Urcuze Şemek Makiyesi. Bunlar aslında e, kıymetli Hazirun kendisinden sonra gelenek oluşturan metinler. Yani biz bunları sadece hani isim olarak zikretmiyoruz. Bunlar kendisinden sonra devasa bir literatür oluşturuyor. Bu literatür medreselerde okunuyor. Bu literatür şahısların kendi elinde dolaşıyor. Hatta medrese müfredatına giriyor. Müfredatın dışında kendileri bireysel de okuyor. Yani Şafii fıkıh alimi veya kadısı talebelerle medresenin de çıkışından sonra ta, e, bu metni okutuyor. Örnek veriyorum yani. Böyle metinler. Şimdi burada İslam düşünce geleneğinin özellikle kurucu metinleri neler, kaç tane, onları sıralayacağız. Bu isimleri sonra zikredeceğim fakat burada özellikle ben şuraya geçebilir miyim hocam ya? Heh. Tamam. Şimdi bizim mantık geleneği dediğimiz şey aslında şu on sekiz metnin kendisinden oluşuyor. Daha birçok metin geleneği var fakat literatür oluşturan metin geleneği bu on sekiz metin. on sekiz metin üzerine bakın bu üç bin üç yüz on sekiz metin, üç bin üç yüz on üç nusası, on altı müellifi var. İki müellif birkaç eser daha kaleme alıyor. Bunlardan biri Huneci zaten. Bu metinler üzerine üç yüz altmış bir tane şerh yazılıyor. Osman İlhanlı'dan itibaren Osmanlı'nın son dönemine kadar. Bunların altı bin nusası, yaklaşık olarak üç yüz elli tane müellifi var. Bu şerhler üzerine üç yüz doksan yedi tane haşiye yazılıyor. Bu haşiyenin yaklaşık dört bin küsur nusası var. Bunlar arkadaşlar yani tespit edilmiş nüshalar. Hani bunlar sadece oturup kütüphanede sayılmıştır. Bunlar hepsinin bilgisi, nerede ne zaman istisna edildi varsa bilgisi, hangi kütüphanede yer aldı, bunları şey çok fazla bilgi yığını olmasın diye burada koymadım ama inşallah tebliğ metninde göreceksiniz. Haşiyetül haşiye yine haşiyelere kalem alınıyor iki yüz yirmi metin ve bunların aşağı yukarı bin üç yüz tane nüshası var. iki yüz tane de, iki yüz yedi tane de müellif var. Yani bu şu demek aslında iki yüz yirmi metin, iki yüz yedi metin, yedi müellif iki yüz yirmi metin kaleme almış. Bu iki muhtasar dediğimiz şey şu eserlerin muhtasarı. Yani kendi başına müstakil muhtasar değil, şu geleneği oluşturan metinlerin muhtasarı. Yine bu nazım da bu geleneği oluşturan metinlerin nazmı, yani müstakil bir nazım meti değil. Şu ana metnin altında şu kadar şerh, şu kadar haşiye, şu kadar haşiyetül haşiye, şu kadar nazım ve şu kadar çeviri ve E, muhtasar yapılıyor. Şimdi bütün mantık geleneğinin günümüze ulaşan on beş bine yakın nüshası var. bin on sekiz eserin dokuz yüz yetmiş tane müellifimiz var. Bakın bunlar aslında bin, bin beş yüzde bulacak. Fakat benim burada konuştuğum bu dokuz yüz yetmiş müellif gelenek oluşturan bir halkaya dahil müellif. Bir halkanın veya bir geleneğin parçası. Şuraya gidelim. Şunların bir parçası olan dokuz yüz yirmi müellif, dokuz yüz yetmiş müellif. Yani burayı özellikle dikkatinize sunarım. Şimdi bu metinler neler ve hangileri hangi e, kaç e, hangileri üzerine kadar çalışmalı, bunları da bir görelim. Şimdi Mucezül Mantık her ne kadar çok ciddi bir şekilde Katibi'yi, Ebheri'yi de etkilemiş olsa da nüsha açısından günümüze çok fazla nüshası ulaşmayan ya da bunlar kadar en azından çok fazla ilgi görmeyen bir metin. Belki bununla ilgili bu Osmanlı İlhanlı'da dahil. Osmanlı'da yani çok fazla Muciz'in metini yok çünkü bunun en büyük etkisi Şemsiye. Ee, biliyorsunuz Şemsiye'nin kendisi sonradan zikredeceğim. Yani biraz daha Muciz'i geliştirip farklı bir nosyonda, farklı bir yalın halde sunup e, günümüze ulaştıran bir metin. E, yani dolayısıyla bu mucizin aslında az olmasının nedeni bu metinlerin kendi içinde mündemiç olması. En azından e, anlamsal olarak, teorik olarak meseleleri tartışması açısından. Peki bunlar aynı şeyi içerdiği halde neden bu kadar çok fazla e, haşiye şerh yazılıyor? Bunun en büyük nedeninden biri şarihler. Yani bir metni aslında Risalet-ü Şemsiye'de, İsagoji'de, Metal Envar'da özellikle şu içerisinde en fazla üzerine haşiye şey yazılan metinler açısından günümüze bu kadar çok literatür oluşturmasının nedeni bu metinlere özellikle üzerine kaleme alınan şerhler. Belki bir mucize çok güçlü bir şerh yazsaydı veya bir bunlar içerisinde en büyük et, e, şarih Kutbüddin Razi bir mucize bir şerh yazsaydı belki farklı bir losyona veya farklı bir komis, e, konuma gelebilecekti. Bir başka durum, bakın burada İsagoji iki yüz elli beş eseri var. E, Risalet-ü Şemsiye'nin üzerine iki yüz yirmi sekiz tane eser kaleme alınıyor. Bunlar şerh, haşiye, nazım, haşiyetül haşiye, muhtasar, çeviri hepsi dahil. Tecidül mantık üzerine Tusi'nin bu metni çok tutulmuyor ama yine de nüsha açısından bakın Cümel'den ve şeyden daha güçlü. Üç tane şerh yazılıyor. Zaten üçü de şerh, haşiyesi yok bu eserin. Metal Envar üzerine seksen dokuz tane şerh ve haşiye ve nazım ve çeviri, Farsça. Çevirilerin çoğu öncelikle Farsça, sonra Osmanlı döneminden itibaren özellikle Hicri onuncu yüzyıldan itibaren çeviriler Türkçe'ye dönüyor. Ondan önce çok Türkçe çeviri yok. Bütün bu dört, beş met, altı metin üzerine dokuz bin tane nüshamız var. Ve bunların beş yüz yetmiş yedi tane müellifi var. Bu metin üzerine, bu eserler üzerine beş yüz yetmiş yedi tane ulema kalem oynatmış veya bununla ilgili çok ciddi bir efor sarf etmiş, araştırma yapmış. Taşıyıcıları olmuş yani bir anlamda. Şimdi Muciz'in bakın haşiyesi yok.
Cümel'in yine haşiyesi yok. on tane şerhi var. Yine az değil aslında on şerh kaleme alınması bir eser ama biz şimdi İsagoji veya Metal Envar veya işte Şemsiye nazaran konuşacaksak az. İsagoji'nin, yani ben aslında tebliğimde Şemsiye'nin İsagoji'den daha güçlü olduğunu literatür bağlamında söylüyorum fakat İsagoji'yi güçlü yapan şey Ahderi'nin Sülemül Muravniki. Nazma dönüşmesinden sonra metin tekrar yeni bir literatür havzasına veya literatür damarını oluşturuyor. Yani buraya kadar normalde yüz altmış dokuz tane bir metin var İsagoji üzerine kaleme alınan ve toplamda dört bine yakın nüshası var. Fakat Ahderi bu metni nazmettikten sonra bu metin üzerine yüz, bakın elli bir tane yeniden bir şerh. Bu cümele aşıyor bakın. Bu şeyi aşıyor. Neredeyse Metal Envar'la eşdeğer bir şeye dönüşüyor. Literatür bağlamında konuşuyorum. Bunun etkisi aslında bu daha çok şeyden dolayı Afrika ve Fas ve Cezayir coğrafyasının güçlü bu metne dair çok eğilimi var. O yüzden bu metin yeni bir havzada yeni bir literatür oluşturuyor. Ve normalde İsagoji'nin toplamda dört bin yüz yetmiş tane nüshası var günümüze ulaşan. Şimdi Metal Envar kısaca söylüyorum. bin üç yüz tane nüshası var. seksen dokuz şerhi, şey, üzerine seksen dokuz metin yazılmış ve e, en fazla bu metin üzerine haşiye kaleme alınmış. Normalde bazı metinlerin şerhleri daha fazla olur veya haşiyeleri çok fazla olur. Bunda haşiyetül haşiye çok güçlü. Çünkü Cürcani'nin haşiyesi üzerine çok ciddi güçlü haşiyeler yazılıyor ve ondan dolayı çok bu haşiyeli tür haşiyeler artıyor. Tecridül mantık bakın çok az. Yine sadece şerh yazılıyor demiştik. Şimdi İlhanlı döneminde neden İlhanlı'da Şemsiye literatürü veya Şemsiye'nin kendisi ya da az önce zikrettiğimiz Huneci, Ebheri, ondan sonra Tusi, bakın bunların birçoğu İlhanlı döneminin aslında e, himayesinde olan ulemanın bir kısmı. İlhanlı özellikle Şemseddin Cüveyni ve oğlu Bahattin Muhammed Cüveyni'nin e, ve vezaretinde çok güçlü bir ulemanın intikalinin veya neşv-ü nema bulduğunun bir bölge. Cüveyni'nin etrafında bakın bütün bu müelliflerin tamamı neredeyse bilimsel çalışmalar yapıyor. Katibi'nin, İbnül Kavvam kendisi bir matematik eseri Cüveyni'nin kendisine hediye ediyor. Keza Kutbüddin Şirazi onun hizmetinde birçok şeye, onun şeyiyle elçilik vazifesine de gidiyor. Keza Nasreddin Tusi zaten onlar İlhanların kurduğu astronomi merkezinin başındaki baş hocalardan biri. O yüzden Cüveyni'nin etkisi bu literatürün veya böyle bir havzanın oluşmasında çok güçlü. Osmanlı öncesinde bu coğrafyada neler kaleme alınıyor? Özellikle Şemsiye literatürü bağlamında. Necmettin Katibi şerhi kaleme aldıktan sonra hemen arkasından kendisi bu şerhe muhtemelen veya kendisine gelen sorunların akabinde bir şerh kendisi bu şerhin müşkülatını çözmek bağlamında bir bazı konulara değinen bir şerh yazıyor kendisi ve sonrasında bakın Şemsüddin Semerkandi normalde bizim geleneğin Adab-ı Bahs literatürünün de büyük kurucularından biri. Keza mantık şey matematik geleneğinde ama burada daha bir şerh kalemi. Yani bu müelliflerin birçoğu hepsini aşağı yukarı bir şerh kalemi almış. Yani bunu Razi'nin şarihi olarak görebiliyoruz. İbn Sina İşarat şarihi olarak görebiliyoruz. Keza bunları da dahil olmuyor. Yani sadece bir metin üzerine kaleme bu havzada metin ortaya çıkart, kaleme alınmıyor. Birçok müellif işaret geleneği, Fahrettin Razi geleneği veya Tusi'nin ortaya çıkardığı geleneğin birçok metinlerine şerh kaleme alıyor veya metinlerine dair metin, okumalar yapıyor. Bunların örneklerini istisahlarda görebiliriz. Bakın Hilli Katibinin talebesi, o da kendisi yedi yüz onda Sultaniye'de İlhanlı'nın baş merkezlerinden biri. Olcay Tuhan döneminde bir şerh kaleme alıyor. Kutbettin Razi, bu da yine bir İlhanlı veziri olan Gıyasüddin Muhammed İbn Reşidüddin Fazlullah'ın oğluna bu metni hediye ediyor ve onun ona hediye amacıyla da kaleme alıyor. Bu metin aslında bakın Metal Envar'dan hemen sonra kaleme alınıyor. Hatta Cürcani, yani eğer Metal Envar Razi çok uğraşmasaydı bu gecikmeyecekti diye Şemsiye'nin metninin gecikmesinin, yani aslında bir proje Şemsiye'ye dair kaleme alması Kutbettin Razi'nin amacı Metali'den önce bir proje. Fakat Metali önceliyor çünkü Metali ile ilgili çok ciddi bir havza var. Razi diyor ki birçok araştırmacı bu Metali üzerine çok fazla bana e, şeyde bulundu, istekte bulundu. Ben de Metali kaleme aldım. Hemen zaten beş altı ay sonra bu metin ortaya çıkıyor. Yani yedi yüz yirmi sekizin ortalarında Metali yazılıyor, yedi yüz yirmi dokuzda Tebriz'de Razi'nin şey, Şemsiye şerhi kaleme alınıyor. Bakın Razi'nin hemen akabinde, hemen o dönemde yine daha Razi hayattayken müellifler tarafından haşiyeler kaleme alınmaya devam ediyor. Taftazani'nin de burada bir haşiyesi var. Hem şerh yazıyor hem muhaşiye aynı zamanda Taftazani Şemsiye geleneğinde. Çok hızlı geçeceğim. Bu İbn Mübarek Şah, İbn Türkmeni, Taceddin Razi, bunların hepsi on üçüncü, on dördüncü yüzyıl müellifleri ve İlhanlı coğrafyasında kaleme alınan metinler. Ve hala Cüveyni'nin veya Cüveyni'den sonra gelen Reşidün Fazlullah'ın etkisinin ve onun oğullarının etkisinin ve, e, görüldüğü coğrafyada kaleme alınan metinler. Çok hızlıca şimdi Osmanlı'ya geçiyorum, çok e, uzatmadan. Osmanlı'da peki neler oluyor bu dönemde? Osmanlı'da tabii kuruluşu on dördüncü yüzyılın e, yüzyılın başı olduğu için e, Osmanlı telifler kaleme alması sekiz yüzleri buluyor aslında. Daha önce de Osmanlı'da var ama bu kadar bireysel çapta Osmanlı'ya mal edilecek bir ulema değil. Yani Osmanlı'ya gelip giden, Osmanlı ilişkisi olan ulemalar sonrasında Osmanlı'ya yerleşiyor veya burada çok burada müderrislik yapıyor ve ondan sonra bu Osmanlı ulemasına dönüşüyor. Daha doğrusu biz bu ulemaya Osmanlı uleması diyoruz ve ondan sonra bu metinler ortaya çıkıyor.
Molla Şemseddin, Seyyid Ali Acemi, İlyas Sinovi, bunların hepsi özellikle e, Fatih, Fenari'yi saymazsak şuraya kadar Fatih dönemi uleması bak. Yine e, Fatih ve Beyaz dönemi ulemasından bir örnek verdim. E, Şücaettin İlyas Rumi aynı zamanda müderris Amasya'da. E, Dede Cöngi kendisi yine Osman, e, şey dönemi Süle, e, Kanuni Sultan Süleyman dönemi ulemasından. Bunlar bakın te telifler. Ben istisnaları konuşmuyorum. Yani bu dönemde kaleme alınan telifler. Bir örnek on birinci yüzyıldan. Birer örnek seçtim ki yani her örneğe dair bir müellif görelim. Her yüzyıla dair. on ikinci yüzyıldan Kara Halil, meşhur mantıkçılardan biri. Emin Muhammed Emin el-Üsküdari, yine on yedinci yüzyılın çok önemli ulemasından ve tercüme heyetlerinden biri. Yani yaban birçok metni Türkçe'ye tercüme eden tercüme heyetinden biri. Ee, Yusuf Efendizade yine on bir, on ikinci yüzyılın sonlarına doğru e, Şemsiye üzerine metinler kaleme alan ulemalardan bir kısmı. Şimdi bu dönemde telifler biraz da dönüşüyor. Şerh ve haşiyeler kaleme alındığı gibi aynı zamanda medrese müfredatına girdiği için Şemsiye esile vel ecibe alel imtihan, mesela imtihanlarda sorulacak soru ve cevaplar üzerine Şemsiye'den literatür de çıkmaya başlıyor. Keza Mevahibül Ünsiye fi Cevab Mesal Şemsiye, bunlar aslında e, Şemsiye üzerine bazı sorular belirlenmiş. yirmi soru, yirmi üç soru ve bunun üzerine soru cevap şeklinde bir literatür kaleme alınıyor. Bunlar imtihanlarda da sorulan metinler. Yine Şemsiye'nin kendisinin telifinden hemen sonra bakın Şemsiye aynı zamanda müşkilat üzerine bir, yani kendi müşkilatı üzerine bir literatür de oluşturuyor. Necmettin Katibi Şemsiye'de bir problem görüyor ve ona bir şerh yazıyor. Mübarek Şah Şemsiye bir şerh yazıyor fakat yazdığı şerh Kutbüddin Razi'nin muhalifi olarak yazılan bir şerh. Keza Metali'ye de bir şerh yazıyor Mübarek Şah. O da Kutbüddin Razi muhalifi. Mübarek Şah'ın bu şerhine Kutbüddin Razi'nin bir talebesi tarafından, hemen şu arkada gelecek sanırım. Ee, şöyle bir e, şurada sanırım. Ha şurası. İtirazlar kaleme alıyor bir talebesi. Yani Mübarek Şah'ın Şemsiye şerhindeki problemlerin e, özetliyor. Galel Mübarek Şah diyor veya galel e, muarid diyor hatta. Muarid diyor ve el, galel Fadıl diyor kendisi talebe. Bu Mübarek Şah şey Kutbüddin Razi'nin talebesi. Şu değil yani bu metni kaleme alan. Metni günümüze ulaştıran müstensi bu. Bakın bu Rifai bir tasavvuf dervişi yani. O da ilginç bir durum yani. İşte mantık metinlerinin mesela bu metni bize taşıyan bir tasavvuf dervişi.
Belki de bir şeyh efendi oluyor sonra, bilmiyorum yani ben, ama böyle bir metinle ilgili bir şey de kaleme alması ilginç. E, dikkatinize çekerim. Sonra yine Şemsiye üzerine Hasan Niksari, bakın Osmanlı erken dönem ulemasından biri yirmi üç soru yazıyor ve bu yirmi üç soru üzerine cevapları içeren bir metin kaleme alıyor. Yani Şemsiye'nin kendisinin değil de Şemsiye'nin içindeki problematik meseleleri özetleyip bunlarla ilgili bakın o beş altı tane yakın böyle şemsiye üzerine soru ve cevapların olduğu bir literatür oluşuyor. Osmanlı'da neler oluyor? Bunlar tabii okumalar. Ne kadar vaktim var hocam? Tamam hocam. Çok hızlı Osmanlı'da şu ulema şemsiye üzerine istisah ve temellüklerle okumalar yapıyor. Bu sadece bireysel bir temellük değil. Alıyor, not yazıyor. İstisah ediyor, notlar kalem alıyor. Bir öğrencinin yanında, bir medresede öğrenciyi yazdırıyor, kendisi dersler veriyor. Öğrenci onun ondan işittiklerini kaleme alıyor. Özetle bunların hepsi yine şemsiye geleneğine ulemanın ve devlet adamının etkisi. Medreselerde okumaları ben değinecektim, ona vaktimiz kalmadı. Şemsiyeyi şöyle kısaca özetleyeyim. iki yüz yirmi sekiz eser, dört bin iki yüz yirmi beş tane nüsha, bunların hepsinin tamamı bizim günümüze ulaşan ve şu şu kütüphanede şu yazma numaralı eser diye nüsha diyebileceğimiz nüshalar bunlar. Ve e, doksan üç haşiye yazılıyor, yetmiş sekiz haşiyetül haşiye, bir nazım bir de çeviri var şemsiye üzerine. E, benim anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani şemsiyeyi neler oluşturmuş? Osmanlı geleneğinde e, şemsiye ve diğer müellif metinler üzeri arasındaki ilişki ya da literatürün sayısal bağlamda göstermesi açısından örneğini sunmaya çalıştım. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.